Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Göklerdeki ve yerdeki her şey kendisinin olan Rahman, Rahim, Kadir, Allah eksiklikten münezzehtir. O işiten bilen her şeyden haberdar olandır. Evet, insan öyle bir varlık ki neyi çok savunursa, neyi çok konuşursa e, onunla arasındaki bağ giderek güçlenir. Ve baktığımız zaman e, şöyle e, çok acayip, yani bizim için <laughs> akla hiçbir şekilde sığ, sığmayan, hiçbir şeye, hiçbir şekilde e, mantığa, e, mantık üzerine bir e, yere koyamadığımız nice gruplar, düşünceler, e, işte haller, yollar, tuhaf, iğrenç, kötü, pis, her türden e, e, insanlar, gruplar, haller gözümüz önünde beliriyor. Niye? Çünkü insanlar e, temelde e, bir şeyi yapınca ve o yaptığıyla arasında bir bağ oluşturmak için onu savununca onun da gittikçe e, derinleşiyor. Onunla tabiri caizse her e, savunması, her e, konuşması, güzellemesi o e, yaptığıyla arasına adeta çözülmesi zor bir bağ, bir zincir, bir kilit olmuş oluyor. Bu yüzden de kesin e, bir şahitlik ile, bir idrak ile kavradığımız dışında e, bir şeyleri savunmaya kalkmak, sırf birilerine inat olsun, sırf birilerine muhalefet olsun, sırf e, işte bir anlık çıkarımızın e, ya da örnek veriyorum düşüncemizin ona uyumlu olduğunu düşünelim. Bunlara karşı çok dikkatli olmamız icap eder çünkü inanılmaz e, bir e, durum söz konusu. E, inanılmaz bir durum e, söz konusu. E, bunu anlamamız lazım. Bunu anlamamız lazım. Yani e, neyi savunduğumuza iyi bakmamız lazım. Çünkü yani iğrenç ve ötesi haller bile hoş görünebiliyor. Şeytanın insanlar düşürdüğü tuzaklar e, gereği. Elhamdülillah. Alemlerin Rabbi Allah'a sonsuz şükürler olsun.